Adamın biri bir çocuğa bir elma vermiş. Çocuk çok sevinmiş. Bir elma daha vermiş. Çocuk daha çok sevinmiş. Bir elma daha verince çocuk sevincinden deliye dönmüş. Ve bir elma daha vermiş. Çocuk dört elmayı elinde zapt edememiş. Sonuncusunu düşürmüş yere. Bu sefer de başlamış ağlamaya. Hayat böyledir işte. Hayal etmediğiniz bir saadete eriştikten sonra onun bir lokmasını dahi kaybetmek bizi perişan eder. Keyifler değildir yaşamı değerli yapan. Yaşamdır keyif almayı değerli kılan.